Değerli basın emekçileri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bu Ankara sabahında eyleme geldiğiniz, takip ettiğiniz, emek verdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkürler. İçişleri Bakanlığı'nın önündeyiz. Neden buradayız? Çünkü bu bakanlık sekiz yılı aşkın bir süredir halk iradesine darbe yapan, kayyum atayarak halk iradesine el koyan, sandık demokrasisini yok sayan A K P iktidarının bir kayyum aparatına dönmüş bir bakanlıktır. İçişleri Bakanlığı'nın önündeyiz. Çünkü bu ülkede iki bin on beşten beri başlayan ve sistematik olarak devam ettirilen, halkın iradesini yok sayan bir anlayış tam olarak tahkim edilmek isteniliyor. A K P iktidarı iki bin on altı yılındaki darbe girişiminden sonra ilan ettiği OHAL'le beraber hayata geçirdiği K Y K'lar, çıkardığı K Y K'lar ve sonra yasallaştırdığı o OHAL'den beslenen, o junta aklından beslenen K Y K'larla bugün her gün demokrasiye, sandığa, halk iradesine darbe üstüne darbe yapıyor. Sandığa saygı duymayan, halka saygı duymayan, seçme seçilme hakkını her gün ama her gün yok sayan bir iktidar aklıyla karşı karşıyayız. Bu iktidar otuz bir Mart yerel seçimlerinde yenildi. Halkın büyük çoğunluğu A K P iktidarına kırmızı kart gösterdi. Büyük kentler dahil olmak üzere ülkenin nüfusunun yüzde yetmişinden fazlası A K P iktidarını yerel yönetimlerde iktidardan düşürdü. Ve şunu söyledi iktidara: aklınızı başınıza alın, demokrasiye dönün, hukuka dönün, halkın iradesine <clears throat> saygı duyun diye aslında açık bir çağrı yaptı. Tıpkı iki bin on beşte yaptığı gibi. Ama iktidar önce ne dedi? A K P mesajı aldık dedi. Biz de şöyle düşündük. Herhalde demokrasiye dönecekler. Herhalde hukukun üstünlüğünü kabul edecekler. Herhalde kendilerinin de anayasayla bağlı olduğunu hatırlayacaklar. Sandığa saygı duyacaklar. Seçmen iradesine saygı duyacaklar. Sandıkla gelenin sandıkla gideceği bir döneme adım atacaklar diye Türkiye halklarında bir beklenti oluştu. Ama çok kısa bir süre sonra Sürekli olarak meşruiyetini yitiren, anketlerde eriyen, teşkilatlarında çözülen ve bir sonraki iktidarının kaybedeceğini, koltuğu kaybedeceğini anlayan A K P yine bildik yöntemlere tevessül etti. Yine halkın iradesine darbe yaptı. üç Haziran'da Hakkari'de başlayan kayyum süreci otuz bir Ekim'de Esenyurt'a uzandı. Ve en son dört Kasım'da da, yani dört Kasım iki bin on altı H D P'ye, demokratik siyasete darbe yapılan tarihin yıl dönümünde yine yeni bir darbeyle bizleri uyandırdı. Türkiye halklarına yeni bir darbe yaptı. Biz iki bin on altıda kayyum atandığı zaman şunu söylemiştik. Bugün Hakkari'ye, Van'a, Mardin'e, Diyarbakır'a kayyum atanması, Kars'a kayyum atanması, yarın İzmir'in Adana'ya, Mersin'e, İstanbul'a kayyum atanacağının habercisidir. Bu ülkede hukuksuzluk önce Kürt coğrafyasında sınanıyor, Kürt illerinde sınanıyor. Bütün hukuksuzluklar önce Kürt halkına yapılıyor. Ama şunu bilin ki Kürt halkına yapılan hiçbir hukuksuzluk asla ama asla orayla sınırlı kalmıyor. Oradan Türkiye'ye, oradan bütün illere, oradan bütün ülke satına yayılıyor dedik. Ve ne yazık ki haklı çıktık. Üzülerek söylüyoruz, haklı çıktık. O gün Türkiye demokrasi güçleriyle, parlamentoda grubu bulunan siyasi partilerle yeterince yan yana gelmediğimiz için, bu kayyum hukuksuzluğuna yeterince ses çıkarılmadığı için Türkiye'nin dört bir yanında kayyuma hayır diye sokaklara çıkılmadığı için bugün Esenyurt'a, yani kent uzlaşısıyla kazanılmış bir C H P belediyesine de kayyum atanmış oldu. O nedenle çağrımız açık ve net. Bu gerçeği herkesin görmesi gerekiyor. Bu hukuksuzluk bütün Türkiye halklarına yapılıyor. Bu darbe bütün Türkiye demokrasisine yapılıyor. Bu hepimize yönelik bir tehdit. Hepimizin seçme seçilme hakkını yok sayan, yurttaşlık hakkını yok sayan, sandık demokrasisini yok sayan yeni bir süreci başlatmak istiyorlar. Çok açık ve net.
Yeni yol yürüyüşlerini Türkiye'nin dört bir yanını cehenneme çevirerek, hukuksuzlukları yayarak, darbeyi genişleterek, darbeyi genelleyerek yol yürümek istiyorlar. İşte buna karşı bizim de yan yana gelmemiz lazım. Çünkü şunu biliyoruz. Kayyum gasptır, kayyum talandır, kayyum iradeyi yok saymaktır. Kayyum kadın özgürlük mücadelesine yok saymaktır, ket vurmaktır. Ve kayyum Türkiye'de demokrasi adına kalan bütün kırıntıları yok sayan yeni bir rejimin adıdır. A K P iktidarının en temel niteliğidir hukuksuzluk. Kendini anayasayla bağlı hissetmeyen, kendini demokrasiye bağlı hissetmeyen, kendi sandıktan çıktığı sürece o sandığa saygı duyan ama muhalefet çıktığında, ama halkın başka tercihleri olduğunda bütün bu tercihleri yok sayan bu iktidara karşı bugün yan yana gelmemiz, birleşmemiz ve hep beraber demokrasiyi savunmamız gerekiyor. Şunu açık ve net söyleyelim. Bir taraftan barış diyorlar, bir taraftan kayyum atıyorlar. Barışın yolu kayyumdan geçmez. Barışın yolu asla ve asla darbelerden geçmez. Bugün barış ortamını zehirleyen bir kayyum rejimi vardır. Ama şunu söyleyelim. Bütün Türkiye halkları bilsin. Bütün Türkiye halkları, bütün demokratik muhalefet, bütün mücadelenin paydaşları, bizler yan yana gelirsek, omuz omuza mücadele edersek, Esenyurt'tan Hakkari'ye kardeşlik köprüleri kurarsak, Esenyurt'tan Hakkari'ye demokrasiyi, demokrasi köprüleri kurarsak, işte o zaman bu iktidarı yeneriz. Bu faşizmi yeneriz ve bu ülkede demokratik cumhuriyeti de barışı da A K P'ye rağmen inşa ederiz. Bunun koşulları her zamankinden fazla vardır. Bunun koşulları olgunlaşmıştır. Bugün kayyum değil demokrasi diyoruz. Esenyurt'ta da, Hakkari'de de, Halfeti'de de, Mardin'de de, Batman'da da kayyuma karşı ses çıkarmaya, kayyuma karşı direnmeye, kayyuma karşı anayasal, demokratik, barışçıl protesto hakkımızı kullanmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Hiç kimse, hiç kimse halkımızın iradesini yok sayan bu cebberrut rejime karşı, bu faşist akla karşı diz çökeceğimizi, teslim olacağımızı, geri adım atacağımızı sanmasın. Bütün tarihimiz bu hukuksuzluklara karşı direnişle doludur, mücadeleyle doludur. iki bin on altıda nasıl mücadele ettiysek, iki bin on dokuzda nasıl mücadele ettiysek bugün çok daha yüksek bir güçle, çok daha geniş bir zeminde bu hukuksuzluklara karşı mücadele edeceğiz. Ve son olarak şunu söyleyip bitirmek istiyorum. Kadınlardan gençlere, işçilerden emekçilere, siyasi partilerden demokratik kitle örgütlerine kadar hiçbirimizin kafamızı kuma gömeceği bir dönem değildir. Kral çıplak, karşımızda zorbalık, zalimlik, hukuksuzluk, demokrasi düşmanlığı yapan bir iktidar var. Çok açık ve net, barışı zehirleyen bir iktidar var. Barışımızı çalan bir iktidar var. İşte bu zorbalığa karşı direnmek haktır. Bu zorbalığa karşı direnmek meşrudur. Bu zorbalığa karşı hukuku, demokrasiyi, anayasayı, temel hak ve özgürlükleri savunmak bizler için tarihi bir görevdir, tarihi bir sorumluluktur. İşte bu sorumluluk bilinciyle, bu tarihi görevin bize yüklediği misyonla bugünden yarına mücadelemizi büyüteceğimizi ve bir an olsun ama bir an olsun bu zulme karşı, bu faşizme karşı tereddüt etmeden nerede olursak olalım dik duracağımızı, sözümüzü söyleyeceğimizi bütün Türkiye halkları bilmelidir. Yan yana duralım, yan yana duralım, el ele duralım, omuz omuza duralım ve bu faşizmi yerle yeksan edelim, demokratik cumhuriyeti inşa edelim. Türkiye halklarının özlediği o barışı bu ülkede kuralım ve hep beraber eşit, özgür, demokratik bir ülkede yaşamanın yolunu, formülünü hep beraber bulalım diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şey.
Ve Sezai Başkanı da açıklama yapacak.
Değerli basın emekçileri, günaydın, Rojbaş. Bugün burada basın açıklaması için bir araya geldik. Özellikle buraya geldik. Bakın arkamızda İçişleri Bakanlığı, önümüzde de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Arkamızda İçişleri Bakanlığı, önümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi derken atanmışla seçilmişlerin karşı karşıya geldiği bir noktada duruyoruz. Evet, atanmış İçişleri Bakanı Hakkari'de seçilmiş belediye başkanına karşı, belediye meclisine karşı. Atanmış İçişleri Bakanı Halfeti'de, Batman'da, Mardin'de, Esenyurt'ta seçilmişlere karşı.
Aslında sistemin nedenli çarpık, nedenli antidemokratik olduğunu, nedenli hukuk tanımaz olduğunu resmeden bir yerde duruyoruz. Bir tek bir oy bile almamış ama halkın oyuyla seçilmişlere karşı bu icraatları hayata geçirirken aslında Türkiye'nin demokrasi barış umutlarını da ortadan kaldırıyorlar. Toplumsal barış için ortaya çıkmış olan beklentileri, umutları adeta dinamitliyorlar. Barışı yok sayan bir anlayışla bu zihniyet ayakta duramaz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz bu sistem aslında bir kayyum sistemi. Bundan öteye gidemiyor. Dönüyor dolaşıyor, aynı yere geliyor. Bugünkü İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanı olduğu dönemde kendisine sorduk. Nasıl bir İçişleri Bakanı olacaksınız diye. Dedi ki bu tutanaklarda var. Ben benden öncekilere benzemem. Ben hukukun dediği neyse onu yaparım. Benim icraatım böyle olacak dedi. Meğerse zihniyet hiç değişmemiş, ambalaj farklıymış. Dolayısıyla kendinden önceki İçişleri Bakanı'nın yaptığı icraatları yine hukuk tanımaz bir şekilde anayasayı ihlal ederek sürdürmeye devam ediyor. O hal döneminde çıkartılmış bir kanun hükmünde kararnameye sığınarak, ki bir darbe döneminin bir darbe mekaniği içinde çıkmış bir kanun hükmünde kararnamedir. Dolayısıyla ona sığınarak bugünkü hukuk sistemini yok saymaya, ona karşı bir darbeci akılla hareket etmeyi içine sindirebiliyor. Kendinden önceki İçişleri Bakanı da bunu yapıyordu. Cumhurbaşkanı'nın yanına çıkıp bu kayyum tezgahı dediğimiz tezgahı örgütleyen bir anlayışı aynen devam ettiren bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bunu kabul etmiyoruz. Kimse kabul etmiyor. Böyle bir vesayetçi anlayışı hiçbir seçilmiş kabul edemez. Tek bir oy bile almamış bir zihniyet gelecek. Halkın, milyonların oyuyla seçilmişlere karşı bu vesayeti dayatacak. Bunu kabul etmiyoruz. Kabul etmediğimiz için de zaten alanlardayız, sokaklardayız, mücadele ediyoruz. Halk sokaklarda protestosunu gerçekleştiriyor. Buna karşı yaptıkları aslında daha da beter bir şey ortaya koyuyorlar. Sokakta protesto hakkını e, sergileyen halka, gençlere, insanlara, kadınlara yönelik işkenceyi, gözaltılar, gözaltıda e, sürecindeki işkenceler, hukuk tanımazlığı sokaklara kadar yayabiliyorlar. Evet, bu işkencelere karşı, bu hukuk tanımazlığa karşı, bu saldırılara karşı direnmeye devam edeceğiz. Çünkü biz hukuku savunuyoruz, hukuk devletini savunuyoruz, demokrasiyi savunuyoruz, barışı savunuyoruz. Biz meşruyuz. Bunlara karşı saldıranlar meşruiyetini yitirmiştir. Toplumda, halkta Meşru bir karşılıkları söz konusu değildir. Kayyumun savunulabilmesi kabul edilebilir değildir. Zaten savunamadıkları için işte işkence yapıyorlar, işte hukuku yok sayıyorlar. Zaten <laughs> savunamadıkları için, savunulacak bir tarafı olmadığı için her türlü yalanla, iftirayla günlerini kurtarmaya çalışıyorlar. Daha geleli kayyum on gün olmasına rağmen her kayyum on tane suç işlemiştir en az. Çünkü geriye baktığımızda iki bin on altıdan iki bin yirmi dörde kadar geçen sekiz sene boyunca kayyumların icraatları bir suç icraatıdır. Dosyalar ortadadır. Yaptıkları yolsuzluklar, yaptıkları gasp, yaptıkları hukuk dışı bütün icraatları ortadadır. Biz beklerdik ki bu dönem hani toplumsal barışa dair atılacak adımların, umudun yükseldiği bu dönemde İçişleri Bakanı çıksın, geçmiş kayyum döneminin icraatlarına yönelik soruşturmalar başlatsın. Çünkü kendi personelidir, kendi valisidir, kendi kaymakamıdır. Bu yolsuzluklarla, bu irade gaspıyla, bu hak gaspıyla ilgili soruşturmalar başlatsın. Bunu beklerdik kendisinden. Bırakın bunu yapmayı, bunların üstünü örten, yine kayyumla yoluna devam etmek isteyen bir iktidar anlayışını sergilediler. Evet, bunu kabul etmiyoruz. Buna karşı mücadelemizi vereceğiz. Hep birlikte vereceğiz. DEM Parti bugün bu mücadelenin en önünde yer almaktadır ve buradan ben de bir kez daha çağrı yapmak istiyorum. Eğer demokratik bir ülkede yaşamak istiyorsanız, eğer hukuk devletinin hakim olduğu bir ülkede yaşamak istiyorsanız, eğer barışınızı arıyorsanız mutlaka kayyuma karşı çıkmalısınız. Bugün hukuk devletini dinamitleyen tecrit anlayışı yirmi beş yıldır bu ülkede her yeri çürüttü. Çürütmeye devam ediyor. Çöktürme planı yapanlar o planın altında kaldılar, çöktüler. O zaman şimdi hukuka, demokrasiye, barışa hep birlikte sahip çıkma zamanıdır. Tecrite karşı, siyasi tutsaklığa karşı, bugün bu ülkede hukuk dışı ne varsa başta da kayyumlara karşı yan yana gelmeliyiz. Biz buradan bir kez daha demokrasiden yana olanları, barıştan yana olanları, kadınları, emekçileri, bu halkın mağdur edilmiş, sömürülmüş tüm insanlarını bu mücadelede yan yana olmaya davet ediyoruz. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız bitti. Sağ olun. Kayyum darbeci! Darbe!
Maalesef bugün duyduk, biz de şok olduk. Neyi amaçlıyor pek bilinmemekle beraber çok olumlu baktığımız bir olay değil. Yani sit alanıysa bir yer böyle bir basit bir şekilde sit alanı olmaktan çıkarılmamalı. Bu bölge halkının yılların, yüzyılların getirdiği bir inanç sektörüyle birlikte kutsal saydığı bir mekanı doğal haliyle korunmasından yanayız. Sit alanı olarak dokunulmazlık özelliği nedeniyle kalmalı diye düşünüyoruz. Evet, sit alanı olmaktan çıkarılmasının altında özel yapılaşmaya doğru bir adım olduğuna dair kuşkularımız var. Bugüne kadar burayı bu, bu noktaya getiren bölge halkıdır. Burada yaşayan genci, yaşlısı, canlısı, hayvanı, kuşu, kedisi, köpeği, dağ, yılanı hepsi buranın bu hale gelmesinde payı olan canlılarımızdır.
Munzur Baba herkesin ibadet yeri. Cenab-ı Allah fırsat vermiyor kuluna.
Kesinlikle bu kararı kabul etmiyorum. Bu karaya, karara kesinlikle karşıyım. Burası birinci sit alanı olarak kalacak. Burası korunacak. Burada bizim ziyaretlerimiz var. Burada bizim e, lokma dağıttığımız yerlerimiz var. Dua ettiğimiz, çıra yaktığımız. Munzur Baba'nın taşına, toprağına hiç kimse dokunamaz, karışamaz. Bizim burada, bura bizim inanç yerimiz, ibadet yerimiz. Munzur Baba'nın ocağı var burada. Ee, Munzur Baba'nın ocağına kimse burada karışamaz.
Her derde dermanmış alabalığın, dilerim Mevla'dan serinlesin dağın. Gece gündüz durmaz suyun çağlanıyor, hiç mi kesilmiyor senin soluğun? Bir Sultan Abdalım Ali'dir Munzur. Nerede çağırsan orada hazır. Onun üç yüz altmış altı gözesi hazır, cemali nurdandır ya Munzur Baba. Munzur'un önü sarı saltığa bakar. Burada bir sarı saltık topu dede var. Sarı saltığa bakar. Onun üç yüz altmış altı gözesi çıkar. Senede bir ay da bembeyaz çıkar. Beyaz olma ayına rastlamışsınız. Sular, havuz beyazdır. Bakabilirsiniz. Senede bir ayı da bembeyaz çıkar. Cemal'ın nurdandır ya Munzur Baba. Herkesi de Munzur Baba'ya davet ediyoruz. Herkesi de Munzur Baba aşkına Allah geçen afatlardan korusun.
Halite malit beste. Malat tedim sonu kadın.
Gel Munzur.
Tedim kısın.
Ali gel.
O kadar gazeteci meni eşkani ver tıkkırıtı. Taba değişmiş bir ne?
Otur otur otur.
Ha? Hiç laf para etmiyor. O zamanı ki bir diyeceğim yok.
Erzincan'ın Tiskin ve Başköy'de, Aptal Musa Antalya, Ali Abbas Erzincan, Keçeci Baba Tokat, Sinemeli Elazığ.
Bu karar e, ben tamamen inanış olarak değerlendiriyorum bunu. Zaten cemevlerinin de ibadethane sayılmaması da bunun e, birinci dereceden sorunu.
Bütün dede ocakları bu kitapta mevcuttur.
E, burası tamamen e, şimdi Dersim dediğimiz bölgede Alevilerin çoğunlukla yerleşik olarak yaşadığı bir yer burası.
Da üç Hoşça
E şimdi bu durumu da böyle değerlendirirsek bu ziyaretler Munzur Baba, Düzgün Baba buralar daha çok e, Alevi yurttaşların inanışları doğrultusunda olan yerler. E şimdi e, buranın da birinci derece sit alanından çıkartılması da ben tamamen buna bağlıyorum. E, yani bu bence bilinçli yapılan bir şey. Kaz Dağları'ndan geliyorum ben, Balıkesir'den. Ora gayet güzel korunuyor. Bir inanış da yok. E, ora bu şekilde korunurken orada doğal kaynak suyuyla aynı şekilde böyle oluyor. Ben tamamen buranın bir inanış doğrultusunda bilerek bilinçli bir şekilde çıkartıldığını düşünüyorum ben.
Valla ben doğru bulmuyorum daha doğrusu. Ben buraya ilk geldim. Ee, doğru olmadığını ben de farkındayım. Aslında çoğu insanların farkında olduğunu biliyorum. Buranın bir rant için yapıldığını düşünüyorum. Yani başka söyleyeceğim bir şey yok.
Lütfen Munzur'dan ellerini çeksinler. Yüzyıllardır biz bedel çekiyoruz ve bu bedeli de ödeyeceğiz. Lütfen Munzur'umuza hiçbir zaman dokunamazlar. Munzur'umuz hep özgür akacaktır. Yani rica ediyoruz. Buraları sit alanı falan istemiyoruz. Zaten bu Munzur suyunu da buradan kaldırırlarsa buralarda gerçekten yaşanılmaz.
Evet, tabii ki doğalın güzelliğini bozulmamasına, şey olmasına, insanların yaşamla mücadele edecek bence doğru bir şey değil.
Tek kelimeyle kesinlikle yanlış bir karardır. E, çünkü yani böyle bu, bu, bu şehirde böyle bir doğal güzellik hiçbir yerde yok. Yani Munzur'un kaynağı, Munzur'un ana kaynağı. Tam tersi korunması gerekiyor. Her zaman birinci derecede sit alanı olarak korunması gerekiyor. Üzerinde daha daha durulması gerekiyor. Hatta sadece buranın değil, Munzur Vadisi'nin, Munzur Vadisi ile birlikte, dağları ile birlikte e, çok iyi bir şekilde korunması gerekiyor. Çünkü hani hepimiz de biliyoruz buradaki bitki çeşitliliği olsun, işte e, florası, faunasına baktığımız zaman çok zengin bir coğrafya. E, bundan dolayı kesinlikle buranın korunması gerekiyor. E, hatta burası üzerinde daha ciddi çalışmaların yapılması gerekiyor. Çünkü çok eksiklikler olduğunu görebiliyoruz burada. E, hiçbir şekilde piknik, yap- piknik yapılmaması gerekiyor ağaçlarına. E, bir şey daha belirtmek istiyorum. Mesela burada endemik bitki çeşitliliği çok fazla. Kesinlikle burada da olduğunu düşünüyorum. Onların fotoğraflanıp e, üzerine isimlerinin yazılıp açıklamaların yap, yapılması gerekiyor. Tabelalar korunarak insanların da bunlara bakarak bunların e, korunması gerektiğini anlamaları gerekiyor. Peki sadece burası değil ki, Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar, yani İstanbul'un Dersim'inden tut, E, yanı başımızda hemen Erzincan İliç örneğini görüyoruz. Bir sürü şey. Yani tamamen her taraf ranta açılmış durumda. Yani yoksa yani bu kadar güzel bir coğrafyanın, yani sadece burası için söylemiyorum yani. Bütün Anadolu coğrafyasının, Anadolu coğrafyasının Trakya'sından tutun, Ege'den Karadeniz'e kadar yaşadığımız coğrafyaya kadar her tarafında kesinlikle yani muazzam bir zenginlikler var. Yani tarihi olarak tutun, doğal güzellikler olarak tutun, bir sürü şey gerçekten e, muazzam bir ülke. Ama bunun korunması gerekiyor. Ama hani her şeyi ranta peşke çek, çekmek doğru bir şey değil. Yarın öbür gün bak buraları atalarımızdan biz miras aldık. Çocuklarımıza, torunlarımıza kesinlikle miras bırakmamız gerekiyor.
Munzur alanının bu sit alanında çıkarılması bazılarına peşkeş çektirmesidir yani bu. Biz bu yapılan bu şeye karşıyız. Herhangi bir şeyde görüyorsunuz vatandaşlar toplanmış burada. Evet. Yani hakkımızı sonuna kadar savunacağız.
Munzur gözelerinin birinci dereceden sit alanı statüsündeyken ikinci dereceye düşürülmesinin altında e, hepimizin de malumu olduğu gibi kesinlikle ranta açılması demektir. Bu talan, bu yağma rantı destekleyecektir. E, turizmi destekleyecektir. Burada taş ocakları, e, belki ihaleye açılıp Munzur suyunun dışında e, başka firmalara verilerek tekrar burada suyun ticarileştirilmesi söz konusu olacaktır. Biz Dersim'de yaşayanlar olarak, halk olarak e, ve buranın özellikle Dersim Alevilerinin kutsiyet atfettiği bu alanın asla talanına, yağmasına izin vermemeliyiz. Vermeyeceğiz de. Bu alanlar e, kapitalist sistemin ranta çevireceği alanlar değildir. E, bütün halk da bunun bilincindedir ki eğer bir yer birinci dereceden statü alanı iken ikinciye düşürülüyorsa mutlaka bunun altında bir bit yeniği vardır. Ve biz o bit yeniğinin ne olduğunu pekala biliyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafı, doğası talan edilmekte, kapitalist işletmelere peşkeş çekilmektedir. Munzur gözelerinde de amaçlanan budur. E, bunu asla kabul etmeyeceğiz.
Ben birlik beraberlik olmamızı istiyorum halkımızla beraber. Ama onu yapmıyorlar. Eski düzene gelsin, eski şeye gelsin, yani sit alandan çıksın, yani eski ibadete gelsin. Böyle bir şey olamaz yani. E biz yarın öbür gün burada dışarıda çıkamayacağız. Ne yapamayız? Doğru mu değil mi? Bak burada ağaçlarım var, rahmetli babam dikmiş.
Gönülle durursun elden geldikçe, Hünkar Hacı Bektaş Veli gel yetiş. Binlerce günahlarımızı gel vurma üze, cehennem narını gösterme bize. Bin bir yerden car göstermiş Murtaza, car günüdür Zeynel Aba gel yetiş. Çıramız yansın yakılsın Munzur Baba'yla düzgün baba aşkına. Ya Munzur Baba.